Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere eldivenden bebek balon yapmayı öğreteceğiz. Burada gereken malzemelerimiz bir adet mavi eldivenimiz ve de siyah maskemiz var. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve de beğenmeyi unutmayınız. Şimdi başlıyorum. Mavi eldiveni aldık. Onu birazcık şişireceğiz arkadaşlar. Birazcık bekliyoruz. Evet, biz de o sırada merakla bekliyoruz. Evet, şişirdik. Birazcık bağlıyoruz. El gibi oldu. Evet, bağlıyoruz arkadan. Evet, bağlıyoruz şu an. Bağlamak birazcık uzunmuş. Merhaba. Evet, bağladı arkadaşımız. Bağlayamadı. <laughs> Çok zorlandı arkadaş. Arkadaşımız. Evet, sonunda bağladı. Bağlayamadı. Olmadı arkadaşlar. Bağlayamadı. Birazcık zor çıktı. Evet, biz de o sırada bekleyelim arkadaşımızı bağlarken. Burada nasıl olacağını ben de hiç bilmiyorum. Sadece yapan kişimiz biliyor. Biz de bir tahmin yürütelim arkadaşlar. Sizce ne olabilir? Bence böyle el bize merhaba falan diyecek. Onu da bir çizimler falan yapıp elden bir bebek olacak. Evet, arkadaşımız bağlayacak inşallah. Bağladınız mı arkadaşım? Evet, bağladı gördüğünüz gibi. Merhaba diyor bize. Merhaba. Evet, şimdi baş parmağını bağlıyoruz. Evet, baş parmağını bağladık. Bağlıyoruz. Bu kadar zor olmaz galiba. Evet. Diğer parmaklarımız 4. Evet. Böyle olacak arkadaşlar. Şurası baş parmak bağlı. Evet. Şimdi diğer kısımları sıkıyoruz. Diğer 4 kalanı ve arkadan böyle bir balon, küçük balon gibi sıkıştırıyoruz. Evet. Ne gibi oldu? Evet, bir insanımız oldu. Yukarıdan kafası ve de ayaklarıyla. Evet. Şimdi maskeyi takıyoruz. Siyah maskemizi nerelere takıyoruz? Evet, bir lastiğini 4 yerinden de geçirdi arkadaşımız. Evet, diğer tarafı da aynı şekilde 4 yerinden geçirecek. Ve oluşan şekli birazdan göstereceğiz.
Mafyamız. Evet, şimdi sürpriz şeyimize geldik. Bir göz bandı. Evet, şimdi açıyoruz. Biz de o sırada birazcık bakalım. Evet. Şuradan arkada. Böyle olacak. Evet. Arkadaşımız aldı. Evet, bantlıyor şimdi. Evet. Şimdi arkadaşımız bu şekilde gösteriyor. Evet, çok güzel bir bebek adam oldu. Şurası galiba şeyi. Evet, şimdi yüzünü çizeceğiz arkadaşlar. Ben dedim ya yüzünü çizeceğiz diye. Şu önlük, şu göz bandı önlüğümüz arkadaşlar. Şu maskede bebeklerin böyle nasıl desem bir şey olur ya. Adını ben hatırlamadım. Siz hatırlarsanız söylersiniz. Evet, kaşlar, gözler. Evet, işte karşınızda eldivenli bebek adam. Mük oldu. Çok iyi. Evet, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.